Evet, alın size bir uçum videosu. Yavruları uçuruyorum. Bayağı da uzaklaşıyorlar ha. Bir beş on dakikalığına bakkala gittim dedim, inmişlerdir. İnmemişler, hala uçuyorlar maşallah. Yükseliyorlar da ha bayağı. Şu an çatıdayım. İnşallah düşündüğüm gibi olmaz. Böyle kayıt başlattım, hep iniyorlar hemen. Bayağı da uzaklaşıyorlar ha. Böyle işte bak. Alacaksın çekirdeğini, uçuracaksın kuşlarını. Ne güzel. Kuracağım bak. Benim çatım hazır. Buraya kümesimi yapacağım. Koyacağım bir masa, bir sandalye. Açacağım çekirdeğimi. İzleyeceğim öyle uçururken kuşlarımı. Ama bu kümesi bir değerli toplu bir şey yapmam lazım. Hem büyük yapmam lazım. Gördüğünüz gibi baksanıza bayağı uzaktan geliyorlar ha. Neredeler lan? Heh. Bak. Bak orada uh. Bunların biri taktiği sökecek ha. Ey maşallah. Arkadaşlar bu tarz böyle uçum videoların gelmesini istiyorsanız video like atın, kanala abone olun, bildirimleri açın. Bak bak. Geliyorlar bak. Kayıt kendi kendine kapandı ya. Maşallah hala uçuyorlar ha. Şöyle. Evet aslanlarım benim be. Alçaldılar, inecekler herhalde. Uçun lan biraz daha, yükselin. Öyle iki üç dakikalık uçum videosuyla olmaz bu işler. Kayıt kayıttan önce başlatsam güzel ol güzel olurdu da uçum videosu.
Ve maşallah direkt kendi çatılarına konuyorlar ha. Yorulmuşlar. Ağızları açık. Neyse arkadaşlar. Ben kaydı kapatıyorum gene. Bu sefer de posta alayım. Biraz da onu uçurayım. Gelirim gene. Evet bak posta uzaklaşıyor. Bunu sabahtan beri uçuruyorum ama bu yorgundur ya. Demedim mi? Demedim Mustafa ben size ya. Neyse arkadaşlar. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız video like atın, kanala abone olun, bildirimleri açın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın, bay bay.